Yeni bölümüyle az sonra.
Bu bir vücut değil, senin en değerli yatırımın. Vitamini, egzersizi bol, derdi tasayı az tutmalı. Yetmez. Sigortam Net'ten sağlık sigortası yaptırmalı. Çok avantajlı fiyatlardan yararlanmalı.
Kazancım net, sigortam net. Modu sen seç rahatça. Tam bir Bosch. Leziz olur buharda. Tam bir Bosch. Karşınızda havayla yağsız kızartma, buharlı pişirme ve kendi kendini temizleme özellikleriyle Bosch seri sekiz fırınlar. Tam bir Bosch.
Aşkım bazen beni çıldırtıyor. Ama her zaman taptaze. Böyle sanki büyülenmiş gibi. Onsuz bir dünya asla düşünemiyorum. Değil mi aşkım?
Büyük aşkım çekirdek. Büyük aşkların
Aşkım.
Doğru kalite, doğru fiyata, tazesi CarrefourSA'da. Sıkmalık portakal on iki lira doksan kuruş, mandalina on dokuz lira doksan kuruşa.
yüz T L'lik indirim fırsatlarını gördüğün gibi girdin yemek sepetine. Tam söyleyeceksin. İşten dönen hanım.
Pizza mı söylesek?
Pizzada da yüz T L'lik indirim. Oğlun.
Baba hamburger.
Aklına geliyor. Bunlar benim eşim değil, çocuğum değil. Bu bir reklam. Hepsi de oyuncu. Söyle tavuğu. yüz T L indirimi defalarca kullan, istediğini söyle.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Yemek sepetinden anında yüz T L indirimi kaçırma. Domino's'ta, Köfteci Yusuf'ta, McDonald's'ta, Popeyes'ta ve kampanyalı restoranlarda sepette yüz kodunu defalarca kullan. yüz T L'lik indirimlerden anında yararlan.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Kekte gizli coşkusuyla oh la la. Sarar beni dalga dalga oh la la. Coşku doluyum onunla oh la la.
Yumuşacık kekinde gizli, akışkan çikolatalı sosu coşku dolu. Oh la la.
La.
Reglin sağ solu belli olmaz. Gündüz ya da gece ne yaptığımız fark etmez. Orkid gündüz ve gece pedlerini keşfedin. Gündüz pedlerimiz en aktif anlarında, gece pedlerimiz ise daha geniş arka yüzeyiyle yatarken seni korumaya yardımcı olur. Gündüz ya da gece. Orkid Platinum, yüzde yüze varan sızıntı koruması.
Yarış pistlerinde kendini ispatlamış bu güç sana bir gün lazım olacak. Sen yeter ki güç iste. Petlas'la güç sende.
Hepsi burada özel fırsatlarla özüne güvenenlerin markası Kifer'in kolajen burada. Çift hidrolize kolajen peptitleri içeren diyet takviyesinde ikinci ürüne yüzde on indirimi kaçırma. Üstelik hepsi burada premiumla yüzde üç geri kazan.
Sí, ¿vos de qué parte sos?
De
Ah, mira.
Şimdi bir yenilik yap, eski telefonunu Galaxy A I ile yenile. Yeni Galaxy S yirmi dört serisine lansmana özel sekiz bin liraya varan ek takas desteğiyle sahip ol.